Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizden gelen, yani yorumlarda belirttiğiniz, bakabilir misiniz dediğiniz hisselere bakmak için bu videoyu çekiyorum. Hızlıca hisselere geçelim. Geçmeden önce kanalıma abone değilseniz, abone olup bildirimleri açarsanız, yorum yapar ve beğenirseniz çok mutlu olurum. Hadi başlayalım. Kaydediyor mu? Evet, kaydediyor. Sesim de gayet güzel geliyor diye düşünüyorum. Şimdi ilk hisse TradingView müsaade ederse orge Enerji Elektrik Taahhüt'le alakalı. Şimdi bu hissede şöyle bir genel itibariyle bakalım. Gene kendi hem iki TradingView hesabımızdan da hızlıca bakacağız arkadaşlar. Burada hissede bir trend yönü aşağı doğru inmiş. Onu söyleyeyim. Trend yönü değişmiş. Yani trend yönü artık e, yokuş aşağı doğru geliyor. Fakat buralarda durması gereken yerler var. Yani durması muhtemel yerler var. Ama tabii bu herhangi bir şeyi değiştirmez. Gördüğünüz gibi sıkıntılı bir testere dişi durumu söz konusu var. Bu tip durumlarda ne yapılabilir arkadaşlar? Bir kere şu gap'i almış. Buradan geri yükseliş için, yani trendin yönünün değişmesi için arkadaşlar kesinlikle e, günlükte bakıyorum bu arada. Yani hacimli yön değiştirme hareketleri yeni bir tepe oluşturması ve bu tepenin de yirmi altı seksen üzerinde olması gerekiyor. Şimdi bunun e, şeyine de bakarız. E, U S D bazlı da bakarız da diğer tarafta bakarız ona. Diğer TradingView hesabında. Çünkü orada Bollinger Bandları vesaire. Burada sadece indikatörlerin vermiş olduğu sinyaller. Şimdi T D A L T'ye baktığımızda şöyle bir durum var arkadaşlar. <clears throat> Özür dilerim. E, alt banda doğru bir geçme durumu söz konusu. Ama Stoch R S I de aşırı satım bölgesinde. E, biraz buralarda gezinip bunun da alt banttan üst banda çıkması lazım ki bunu da yaparken yirmi altı seksen dördün üzerinde kapanışlar gerekiyor. Şu an yirmi iki yirmi arkadaşlar. Belki de şu bölge içerisinde akümüle olup tekrar yukarı çıkabilir. O zaman trendin yönüne genişte baktığımızda daha yukarılara çıkması için burada geniş ve testere dişli bir düzeltme yapmıştır diyebiliriz. Ama onun dışında şöyle bir trend çizgisini şuradan alıyorum. Şuraya koyuyorum. Şimdi burada zaten teyit alır tekrar aşağı inerse arkadaşlar geleceği seviyeler on üçlere kadar da gerileyebilir. Kötü senaryo işte yani. on altı elliler işte bu şu kısımlar şu bölgeye e, rahatlıkla inme ihtimali var arkadaşlar. O yüzden yani tedirgin bir şekilde yaklaşıla, yaklaşılması gereken bir hisse. yirmi bir otuz sekizin kesinlikle altına inmemesi lazım. Şu trend çizgisini düşünmeyin arkadaşlar ama bunu kendiniz de koyun. E, şimdilik düşünmeyin. Sadece düşüneceğiniz şey buradan geri sekerse yukarı doğru burada teyit vermek için aşağı doğru kırılımda şu testere dişini devam ettireceğini gösterir ve buradan aşağısı sıkıntılı bir bölge. O yüzden Şu an yirmi bir otuz sekizin altına önümüzdeki günlerde ve haftalarda inmemesi gerekiyor. En azından yatayda biraz akümüle olup tekrardan gene bu trend çizgisinin üstüne atması gerekiyor. İstediğiniz kadar bakın arkadaşlar, lineer regresyona kadar da e, araştırın. Yani çekin doğru noktalarda. E, şu çizgi önem arz edecek şimdilik. E, hemen şeye bakalım arkadaşlar. Bollinger Bandları tarafına bakalım Orge'yi. Ben hemen şuradan geldim. Bollinger ya neyse bir şey demek istemiyorum. Bollinger Band'ın alt tarafında yüz günlük E M A'yı geçmiş arkadaşlar. Kırmış yani. Burada da işte yirmi iki altmış falan burada önemli nokta. Buralardan direnç olarak görecektir artık. Biliyorsunuz yükselirken üstel e, ortalamalar e, destek olduğu gibi düşerken de direnç görevi görür. Altta destek görevi yani görememiş burada. Ne elli günlük ne yirmi günlük. Zaten şurada bir bozulma olmuş arkadaşlar. Bollinger Band'ın e, altına yani sapma noktası orta çizgisinin, düzelterek söyleyeyim, orta çizgisinin altına inmiş ve buradan sonra da belini doğrultamamış. Yukarıdan aşağı böyle bir çizgi iniyor. Yani şu an böyle bir durum var. Biraz önce çizdiğimiz şu durumda eğer buralarda sıkışma yapıp akümüle olup burada bir teyidini verir tekrar yukarı doğru çıkarsa farklı şeyler olabilir. Yani şöyle arkadaşlar, şöyle bir burada bir sıkışma, sonra buradan sonra tekrardan trend yönünü belirleyebilir. O zaman da işte bu seviye. Bu yatırım tavsiyesi niteliği taşımamakla birlikte bu bir tanesi, bir, bir senaryo, yani olumlu senaryo. Bir de buradan buraları tekrar takılır, ya bu bölgede takılır <clears throat> aşağı tekrar yirmi otuz sekizin altına ya da buralarda artık başka bir boyutta ta şeye kadar merdiven dişi, şey merdiven şeklinde testere dişli iniş gerçekleştirebilir. Ee, takip edeceğimiz nokta yirmi bir otuz sekiz. Peki orge yazabilirsem bir de do-, döviz bazlı bakalım, dolar bazlı bakalım. Burada da aynı arkadaşlar. Yani geri dönmesi için hı, geri dönmesi için arkadaşlar, yani burada şu çizgi çok önemli, bir seksen. Geri dönmesi için yani bir sıfır ikiler falan şu bölgeye gelebilir arkadaşlar. Şu bölgeye kadar çekilebilir. Dolar bazlı da Orge'nin görüntüsünü ben hoş bulmadım. Biraz uzak durmanız gerektiğini düşünüyorum. Orge için söyleyeceklerim bu kadar. Diğer tarafta hemen bir diğer hissemiz Galata Wine'da geçelim arkadaşlar.
Galata Wind da alt banda T D A L T'de alt banda geçmiş arkadaşlar. Alt banda geçtiği için işte on sekiz altmışta kapatmış. Eksi iki, yüzde iki sıfır. Yani o kadar bir düşüş. Burada bir ikili dip yapma durumu söz konusu. Bak burada daha önce bir akümülasyon söz konusu olmuş abi. Şimdi şu bölgede bir akümülasyon durumu söz konusu olmuş. Şu bölge arasında, hatta biraz daha yukarı çekeyim. Şu bölge arasında biraz daha yatayda seyredip buralarda gezinip sonra tekrar çıkarsa yavaş yavaş trendin yönü belli olur. Nedir? yirmi sıfır dördün üstü yeşil kapanış, hacimli, tadından yenmez. İlerisi için hızlı değil, agresif değil arkadaşlar. Biraz daha sakin bir şekilde bir iki hafta süren bir durumla beraber sonrasında tekrar trendin yönü gelir ama endeksin de buna yatayda seyrederek yardımcı olması lazım. Peki Stok R S I e, şu an elinin altına doğru inmiş. İnşallah belini büker, yukarı doğru çıkar. Hani şu bölgelerde biraz gezinir. E, T D A L T de biraz aşağı doğru yani alt kanada gelmiş. İnşallah boynunu büker, yukarı doğru çıkar. İnşallah maşallah da yürümez arkadaşlar ama demek istediğim şey şu. Yani yatırımcısının yüzünü güldürsün, alım fırsatı versin. Burada ikili dip yap, ikili, ikili dip mi yapıyor yoksa bir şaşırtmaca ve tekrardan on yedi doksanın altına mı inecek? Bu akümülasyon döneminden e, yani buradan vazgeçip böyle aşağı doğru inip tekrardan burada bir ikili dip yapma durumu söz konusu olacak? Bunu göreceğiz. on üç altmış dokuz. Ben Galata Wind hissesini çok eskiden beri takip ettiğim e, ve işte bolca küfür ettiğim, yani bu dört seviyelerinden beş seviyelerinden falan aldığım, böyle dört beşlerden falan alıp bu, bu bölgede çok küfür ettiğim, sonrasında da çok cüzi bir karla sattığım, hatta annem bayağı şahittir buna, beraber yürüyüş yaparken falan. Ya kadın dedi ki oğlum yani rüzgar güllerine niye küfür ediyorsun? Yani haklı. Rüzgar gülleriyle şey gibi, neydi o? Don Kişot. Yel değirmenlerine karşı muhabbeti gibi. Akıllı olmak lazım. Düşen bir trendin varsa düşen trendde almamak lazım. Trendin yönünün değişmesi lazım. Bu da Galata Wind'da en büyük örnek. Ee, bir diğer TradingView hesabıma bakacak olursak arkadaşlar, hızlıca şu an arada bir bakıyorum çünkü geçişler yapıyorum ya. TradingView tarafında evet bak. Bollinger Bandı'nın alt, alt çizgisine geldiği zaman bu hisse ivmeleniyor demek ki. Bak bunu bir not alalım arkadaşlar. Bu önemli. Şimdi bu bölgede Bollinger Bandı biraz daha aşağı kaymış. Tehlikeli bir durum söz konusu. yirmi günlük elli günlüğü kesmiş, içinden geçmiş. Direnç olmuş. Tekrardan direnç bölgesi olarak yükselse bile bak hacimli artışlar yok. Demek ki ne? Trendin yönü henüz daha belirlenmemiş. Yani yeni trend yönü belirlenmemiş. Olacak mı olmayacak mı belli değil. Burada eğer yeni tepe, tepeyi aşamazsa, üstünde kapatamazsa arkadaşlar, o da şu trendin yönü mokoko. Sıkıntılı.
Şurayı aşması lazım. Bunun üstüne bir kapanış yapması lazım. Bunun için de arkadaşlar buradan ivmelenip hacimli bir artış göstermesi lazım. Ee, R S I'ye da baktığınız zaman R S I'nin de biraz aşağıdan kesmesi lazım. elli günün şey elli dere, sayısının altında, yani ellinin altında, orta, ortalamanın altında şu anda. Ne R S I ne işte Bollinger Bandları ne E M A şu anda bu hissenin alım durumuna e, yakın zamanda geçeceğini göstermiyor. E, agresif bir tutumla yükselmesini değil, biraz daha yatayda seyredip yükselmesini isteriz. Yani şuradaki gibi şöyle bir hareketle sonra beklersin üstünde bir kapanış. Burada girsen buraya kadar her türlü Bollinger Bandına tekrar değdiğinde ya da şurada tekrar satabilirsin yani. Bollinger Bandını takip edebilirsin. Ama burada Bollinger Bandı'nın biraz kapanıp şu bölgelerde biraz daha ufalıp sonrasında yani daralıp sonrasında yukarıya doğru genişleyen hacimli alışlarla çıkması lazım. R S I'nin de elinin üzerinde olarak desteklemesi lazım. Bir sonraki hissemiz arkadaşlar Akfen Gayrimenkul. Ona da hemen geçiyorum. Şeye bakmadım bu arada yani. E, dolar bazında bakmadım arkadaşlar. Gerek yok çünkü. Şimdi diğer tarafta da şöyle yapayım. Hı. Pardon. Hı. Aynen. Şimdi bu hisse zaten arşa çıkmış, geri gelmiş bu iki bin yirmi ikide. Sonra tekrardan böyle bir oluşum içerisine girmiş. Trendin yönü yukarı doğruyken burada trendin yönünde sıkıntı yaşamış. Gene trendin yönünde sıkıntı. Bak bu baktığımız şu ana kadarki hisselerin hepsinde arkadaşlar trendin yönü aşağı doğru ama buralarda böyle duruyor gibi, bir şey bekliyor gibi, bir hareketlilik bekliyor gibi. Bilanço bekliyor olabilir. Ee, ülkece güzel bir haber bekliyor olabilir. Bir reformatik bir hareket bekliyor olabilir. Onun dışında KAP'ta güzel bir anlaşma bekliyor olabilir. Ya da ne bileyim, e, yani beklediği şeyler olumlu, olumlu şeyler bekliyor net bir şekilde yani. Bunun önüne duramaz. Olumlu geldiğinde burada hacmi de artış göstererek yeni bir e, trendin yönünü tekrardan yukarıya doğru tayin edebilir. beş yetmiş üç var arkadaşlar yukarıda. Bunu aşması lazım. Ondan önce şu bölgede kesinlikle şu bölgede daha bak geriye baktığın zaman gördün mü? Geriye biraz daha geriye gittiğinde o bölgenin üstünde dört yetmiş altının üstünde kapanması lazım. Kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar üç seksen beşin altına inmemesi lazım.
Yani kesinlikle üç seksen beşin altına inmemesi lazım. Bak çok tehlikeli yerler. Burada hop bir kandırmaca yapmış zamanında, yukarı çıkmış. Onun altında da zaten üç elli bir var. Ha, ben bu bölgeleri niye söylüyorum? Almamış olan arkadaşlar bekleyip hani alım noktası için stratejik bir şeyler oluşturabilirler. Bilgi, istişare yapıyoruz sonuçta. Ee, elinde var olan arkadaşlar da en azından nerede tekrar mal yüklemesi yapacağını ya da artık nereden sonra vazgeçmek, kol yani bacak kesme durumu gerçekleşecek onu tayin etmesi için. Bak burada akümüle oluyor gibi olmuş. Malı komple bir tur daha boşaltmışlar. Sonra bir almışlar. Tekrar buralarda bir şey yaşamışlar. Tekrar çıkmışlar. Ya T D A L T bak bunda da alt band. Stok R S I'da olumlu durumda değil. Şu anda baktığımız hisselerde yani ben de çok aslında olumlu şeyler görmedim. Olumlu hareketleri yapmaları için öncelikle hacimli yuk- yukarıya doğru çıkışları ve e, şu yeni tepeler oluşturmaları, yeni yüksek tepeler oluşturmaları gerekiyor. Yüksek yüksek tepelere ev kursunlar burada. Ee, diğer TradingView hesabımdan Akfen'e bakacak olursak burada da arkadaşlar evet bak iki yüz günlüğe kadar gelmiş. Bu güzel bir hareket. Düşüşlerde hacim ortalama hacmin altında, bu da güzel. Ee, R S I sarıyla arası bayağı açılmış standart sapmasıyla hop bunu böyle bir e, kırıp yukarıya doğru elinin üstüne atarsa burada tekrardan şeyleri oluşturabilir işte e, sırasıyla iki yüz, yüz, elli ve yirmi günlüğü destek alabilir. Ama şu anda görmüş olduğunuz gibi aşağıya doğru trend yönü hala yokuş aşağı. Sıkıntılı bir durumda arkadaşlar. Yani ben nereye kadar inmesini beklerim? dört seviyesine kadar inmesini, hatta ve hatta şöyle üç seksen beş biraz önce gösterdiğim gibi bu seviyede üç seksene kadar, onun altında da üç elliye kadar bir gerileme durumu söz konusu. Bence üç elli önemli arkadaşlar. üç elliye kadar gerileyebilir. Takip etmekte fayda var. Hacim, R S I, Bollinger Bandları ve e, üstsel ortalamalara baktığımızda da son olarak bunu söyleyebilirim. Yani trendin yönü daha üç hissede de ben net değişmiş diyemedim. Dediğimiz hisselerde oluyor biliyorsunuz. Bir sonraki hisseye geliyorum arkadaşlar. Mia Teknoloji. Mia Teknoloji için bu hisselerde dört hissede de hiç e, temelle alakalı bir şey söylemedim arkadaşlar. Bana bazı yorumlarda arkadaşlar kızıyor. Diyor ki temelden hiç bahsetmiyorsun ya da abi temellik değil yani. Zaten bilançolar açıklanacak. Onların fiyatlaması vesaireler, onlar bunlar ilerlenecek. Kap haberleri. E, Aselsan kaç tane milyon milyara yakın şey yaptı, açıklama yaptı. Hisse yükselmedi, yükselmedi, yükselmedi ama teknik teknik de bir yere geldi. O saatten sonra en ufak iyi bir haberle tırmanmaya başladı.
Yani aylarca bekletti yatırımcısını. Şimdi sen trendin yönü, M I A Teknoloji'ye de baktık. Gel ben burada yani iyi bir haber gelecek. Ondan sonra şöyle olacak, böyle olacak deyip yukarıdan aşağı trendin yönü daha altı yaşındaki, yedi yaşındaki daha yani okuma yazma bilmeyen yeğeniniz, çocuğunuz, çoluğunuz, çocuğunuz, kardeşiniz varsa gösterin abi. Yani şuna trendin yönünü aşağı doğru diyecektir yani. Trendin yönü aşağı diyecektir. Burada yukarı diyeceği gibi büyüttüğünde burada nasıl yukarı? Çünkü çocuk eğer bakıyor, aa diyor bu yukarı doğru bir hareketlik var. E burada da diyor karışık ortalık. Bakıyor buna, bakıyor buna, daha düşük. Ha diyor bu inebilir diyor. Evet inebilir abi. Burada nereye kadar inebilir? Bana hani o yorumu teknik ya teknik bakma kardeşim falan filan, hani iki çizgi çizgi. İki çizgiyle alakası yok abi. Baktığın zaman görüyorsun yani. Ya şirketi sabaha kadar araştır. Ama yükselmiyorsa, bu hisseye girmiyorlarsa, yan tahtalar hareketlenmiyorsa yok. Demek ki yan tahtaların hareketlenmesini teknikte de matematiğini bekleyen birileri var. Senin için ha, uzun vade hisse istiyorsan temettü hisselerini mesela araştırdık. O, his, o videolarıma hiç rağbet gelmedi zamanında. Ama rağbet gelmedi diye de öyle videolar çekme, çekmeyeceğim anlamına gelmiyor. Elimden geldiğince derinlemesine araştıracağım hisseler olacak. Çünkü kendim eğer bir hisseyi ciddi manada araştırıyorsam onu sizle de paylaşıyorum. Ben de o yüzden yorumlarda yazanlara arkadaşlar bilgilendirme için teşekkür ederim. Eleştirileriniz için teşekkür ederim diyorum. Çok sağ olsunlar. Allah razı olsun. Hepimiz bilgileniyoruz bir anda. Şimdi burada da altmış dokuz sekiz e, yani yetmişe kadar böyle bir gerileme durumu söz konusu olabilir. Bunun için doksan nokta iki takip edilir. Burada ikili dip yapıp yükselme durumu söz konusu olursa bile ilerleyen zaman için buradan bile geri dönse hani e, şu anda yeni bir tepe, şey yeni bir dip yani yukarıda bir dip yapsa bile arkadaşlar e, T D A L T'den ve Stok R S I'dan da sinyal almamız gerekiyor. Şu an sel gelmiş. Bunun aşağı doğru ineceğini doksan nokta ikiye kadar da gerçekçi olmak gerekirse çekileceğini düşünüyorum. Buralarda falan yüz dörtlerde falan bir durma durumu, biraz yatay sonra tekrar aşağı doğru inme durumu söz konusu olabilir. Dediğim gibi endeks yatayda seyrederse, sakinleşirse bu hisseler de yatayda biraz daha sakinleşip yollarına tekrar kaldıkları yerden devam edebilirler. Yani şu anda ben e, M I A Teknoloji'de de henüz netleşmiş bir şey göremiyorum. Ne zaman ki burada hacimli bir yukarı doğru çıkar ve yüz otuz iki nokta üstüne çıkar. Yani yüz otuz iki liranın üstüne çıkar. O zaman dersin yani onun üzerinde hacimli bir kapanış. Evet, hissenin yönü değişmiş. Ya da biraz yatayda akümüle olur. Bir iki şansını dener. Burada küçük bir saatlikte falan ikili dip yapar. Bir hacmi ortalama hacminin üstündedir. T D A L T'de günlükte şu bölgelerde geziyordur. O zaman dersin ki tamam bu hisse yukarıya doğru meyledecek. Ben buraya ufak ufak alım yapayım. Yatırım tavsiyesi niteliği taşımamakla birlikte sadece kendi şahsi fikirlerim arkadaşlar. Diğer şey hesabından bakıyorum. TradingView hesabından bakıyorum.
Evet. Burada bunu da çizimleri kaldır diyelim. Aynen abi. elli günlük E M A'yı kırmış. Biraz önce gördüğümüz senar-, senaryolarda şey gibi. Şöyle düşünün işte. Ben, e, benim arkadaşım var. Mesela Talat diyor ki işte ben otuz üç yaşındayım, sen işte otuz bir yaşındasın. Ondan sonra e, işte saç dökülmesi, diz ağrıları, bel ağrıları, hani bunu takip ediyor. Yani o diyor ki bana önden mesela işte yani artık belim ağrıyor, artık eskisi gibi kendimi şey hissetmiyorum yani. Zinde hissetmiyorum. Yorgunluk daha hızlı çöküyor. Yemekten sonra ağırlık daha fazla çöküyor. Bunu mesela iki sene önce anlamıyorsun. Onun yaşına geldiğinde fark ediyorsun ki hani o, e, şey sende de sağlık problemleri nüksetmiş. Demek ki ne abi? Senden önce, senden önce aynı hareketleri yapan, aynı şekilde aynı yaşam tarzına sahip olan, e, hemen hemen aynı fiziksel yapıya sahipse o zaman diyorsun ki ha ben de muhtemelen bunları yaşarım. E biraz önce gördüğümüz hisselerde, yani bu konuyu bu yüzden söyledim. Biraz önce gördüğümüz hisselerde ne var abi? yirmi günlük elli günlüğün altına, yani onu kırarak aşağı inmiş. Yani bu hissenin böyle bir yüz günlüğe doğru, Bollinger Bandına doğru yanaşması durumu söz konusu. Ne zaman kırar? Şöyle kırar abi. Sağlıklı beslenirse yani. Yukarıya doğru gerçekten hacimli bir artış gerçekleşirse, bak burada hacimli bir alım gerçekleşmiş. Sonra malı indirmişler yukarı. Şimdi ortalama hacmin üzerinde bir alım gelirse, R S I de ellinin üzerinde devam ederse, Bollinger Bandı biraz daha genişler ve yirmi günlükle ortalama çizgisinin, sarı çizginin üzerinde olursa, tekrardan şu hareketlilik gerçekleşirse o zaman dersin ki M I A Teknoloji evet tekrar yolunu buldu. Yok eğer aşağı doğru kırmaya devam ederse, üstte bir kapanış yapmazsa o zaman yüz günlüğü beklersin. Biraz önce çektiğimiz çizgileri beklersin. Böyle bir doksan ikileri falan beklersin yani. Dersin ki buralara doğru bir gelsin. Bollinger Bandı var, yüz günlük var. Sonra buradan destek alıyor mu almıyor mu ona bakarsın. Bak şu bölgeye daha önce işaretledik. Daha önce direnç, sonra destek, destek. Şimdi tekrar bir destek olacak mı? Hacimli alımlar, yeşil yeşil buralar yeşillenecek mi? Görülür. Ben şu anda bu hissenin de yönünün, yani yeğen, çağırıp yeğenime sorsam der ki yani aşağı doğru bunun yönü. İşte çiziyorlar mesela, şöyle çiziyorlar. Geliyor adam buradan koyuyor. Buradan koyuyor, tamam mı? Ondan sonra şuradan koyuyor. Şöyle koyuyor. Bir de bunu küçültüyor, küçültüyor, böyle bir şeyler yapıyor falan filan. Biraz daha dar yapıyor. Diyor ki bak diyor burada işte yılanın kafası var. Abi yılanın kafasını sen öyle söylüyorsun da Trendin yönü değişmemiş ki sen adama burada bu hisseyi söylüyorsun. Sırf Twitter'da bir şey paylaşmak için ya da YouTube'da bir şey paylaşmak için. Ama yani trendin yönü değişsin. Yakala hisseyi hemen akşamına yap videoyu abi. Madem takip ediyorsun. Yap videoyu. Ondan sonra adamın da ki bu burada girilir de burada teyidini verdi verirse bırak adam takip etsin. Ama sen adama daha haftalar öncesinde hareket yapılmamış, ciddi çakılmış bir hissenin kalkıp aşağıda daha destek noktaları var. Direnç mi olacak onlar bilmiyorsun. Hacim vesaire nasıl bir haber gelecek? Endeks yatayda mı gidecek? Yok. Sen diyorsun ki bak burada yılanın kafası var. Sonra adam da maaşı alıyor ya şimdi ayın birine geliyorsun abi. Maaş alıyorsun ya da ayın sonunda ya da ayın on beşinde. Adam cumburlop atlıyor diyor ki ben diyor ya kaçırırsam treni. E sonra ne oluyor abi? Sen bu veballe nasıl yaşayacaksın? Buradan geliyor çarpıyor aşağı doğru. Patara kütere iniyor. Sonra sen e, aylar sonra diyorsun ki biz zamanında Miatek'le alakalı şey yapmıştık. Yorum yapmıştık. Yükseleceğini söylemiştik. E baba senin çizdiğin çizim nerede kaldı? Attığın şey. Zaten Twitter'da bir furya var. Engelliyor senin yorumunu beğenmezse. Aksi de olursa. Yok ben yazılım yaptım abi. Her gün akşam en çok konuşulan hisseleri yayınlıyorum. Niye? Yani beş kuruşta şey kazancım yok. Ha var üç lira, beş lira, iki lira yani gün günde ben üç bin iki bin küsur izlenen videomda gelen gelir üç lira falan yani. Niye? E adam izlemiyor. Hızlandıra hızlandıra izliyor. E şimdi sen burada en ufak bir şeyin yok. Adını sen söyle. E, bir karın yok, bilmem neyin yok, cartın yok, curtun yok. E ben bunu niye söylüyorum abi? İnsanlar en çok konuşulan hisselerde Tonga'ya düşmesin diye. Biraz daha dikkatli olmaları lazım. Fenomenlere inanma. Asuzu'yu gördük yani milletin eline verdiler. A G O'lu gördük yani milletin eline verdiler. Ne adamlar var yani. Neyse. Miatek'le de alakalı dediğim gibi ellinin, R S I'nin ellinin üzerine geçmesi lazım. elli günlük ve yirmi günlük E M A'nın özellikle standart şu e, ara çizginin ortalamanın üzerine geçmesi lazım. Burada da şu düşeni de kesinlikle zaten kırması lazım. Ama şununla alakalı ya böyle bir şey yok arkadaşlar. Böyle hani e, takip eder falan. Ona bakarsan burada çanak var. Burada aşağı doğru e, şey yapar, kulp yapar derim. Çatır çatır iner. Daralma olur mu? Olur tabii ki. Akümüle olacak mı? Bir yerde sıkışacak mı? Sonra kıracak. Kırdıktan sonra de, dersin ki takip edin arkadaşlar. Tekrardan yorumlarda yazarsanız ben tekrardan bunu incelerim. Kırmış mı kırmamış mı? Ama dediğim gibi şu an Bollinger Band'ın alt tarafında eski desteklerini yeni direnç olarak görmeye meyilli. Trendin yönünde aşağı takip edilmesi gereken noktada doksan nokta ikiye doğru buralara gelişi ve buralarda şöyle şu hareketleri, şurada zigzagları çizmesi, sonra da kırdı kırdı. Kıramadı. Sıkıntılı bir durum. Yani ucuz mu? Pahalı mı? Al işte sana ekran söylüyor yani trendin yönü. Neye göre, kime göre? Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Beğenip yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Eleştirebilirsiniz. Bazen bazı fenomenlerin yaptıklarını sinirleniyorum. Burada paylaşıyorum. Vaktinizi çalıyorum. Hakkınızı helal edin. Malınızdan infak edin arkadaşlar. İnfak etmedikçe zengin olamazsınız. Bunu da ben söyleyeyim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.